Evet, denemeler yapıyoruz. Güzeldi. Hız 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 istiyorum. Evet, stop, köşelerimize gidip dinlenelim.
Tamam, her şeyi.
Evet, fighters. Handshake. Fight. Tamam, devam. Güzeldi. Saniyelik dokunuşlar olabilir. Ring olunca yapamıyoruz. Ring olunca Tanju hocanız bana izin vermiyor kızlar.
Neden?
Belki kendisi yapar.
Ne?
<laughs> Kendisi yaptırabilir. Ben işçiyim ya, bana izin vermiyor. Sakatlanırsınız diye. Halatlar var ya. O yüzden wushu tehlikeli oluyormuş.
Nasıl tehlikeli oluyor? Şurada yuvarlandım.
Düşerken oldu çarpabiliriz diye.
Evet, stop. Oturalım kızlar.
Ben kaldım.
Zeynep gel. Zeynep kimi istiyorsun?
Betül ya da
Mihriban gel. Çünkü onlar senin yaşında değil mi?
Hocam.
Hazır mıyız?
Hocam.
<laughs>
Hocam.
Evet, Zeynep bu tur neler yapacak?
Hocam Sümeyye.
Mihriban. Oo Zeynep.
Hocam var.
Fight.
Başlamadık.
Gel, gel. Adam taklayla gardına.
Zeynep yüzüne yumruk yeme ama bak.
Taklayla takla. Senin gardına.
Evet. Evet belli, Zeynep büyük dövüşçü olacak. Devam Zeynep, hızlı.
O diz attı.
Görüyorsunuz darbelere alışkın.
Zeynep sana diz attı.
Hadi Zeynep'ciğim.
Aa.
Şimdi Zeynep, şimdi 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 şimdi.
Hocam ben kalkıp sana
Evet, çok güzel. Bak gardı yakala. Çıkar yumrukları, çıkar çıkar çıkar. Zeynep yumruklar ve tekme.
Hadi Zeynep çıkar çıkar, bak yüzü açıkken hızlı çıkarman lazım Zeynep. Kapat gardını Zeynep, ortaya gelip kapat. Evet stop, köşelerimize gelelim. Zeynep köşelerdesin. Mihriban hemen gel köşene, tamam mı? Bekleme. Mihriban.
Terimi siler.
Seni destekleyemeyeceğim. Güzel gidiyorsun. Zeynep. Ciddiye alalım. Hazır. Fight.
Zeynep hocam kapat.
Oo Zeynep. İşte o taklalar yavaş yavaş tekmeye doğru gidecek. Artık görüyorsunuz Zeynep ne kadar yumruk tekme yerse yesin.
Hocam ben yere mi düştü? Bacağım ağrıyor.
E, o, tak, o tekmeye alışıyorsun ya, ona alıştığından acıyor.
Hocam saçı hem toplu hem açık oldu. Yarım oldu. Evet. Hadi çeyrek. Ay valla tekme suratıma geliyordu bir
Evet stop. Stop stop. Zeynep bırak Zeynep.
Hocam ben
Evet Mihriban. Gördüğün gibi knockout.
Hocam ben üstüne.
Zeynep kalk. Evet artık Zeynep tekme ve yumruklara bağışıklık kazandı.
Hocam ben üstüne.
Acı yok. Gel Beril, Sümeyye gel. Kollarını açma, tamam mı? Kollarını açarsan onun e, bir şekilde tehlikeli oluyor. Sen zannediyorsun ki o tutuyor.
Ay hocam
<laughs> Başla.
Ben böyle yapıyorum.
Kombine istiyorum kızlar. Zeynep bu tarafa gel. Niye oraya gidiyorsun?
Benim döner tekme hareket. Bak o yaptı.
Zeynep acımıyor mu artık? Hatırlıyorsunuz Zeynep de çok ağlıyordu.
Hocam bir ağlıyor bir gülüyor ya.
Isırıyordu.
Hocam
Saç çekiyordu.
Hocam o zaman yapmıştı. Ben kavalım ters gidiyorum.
Köşelerimize gelelim.
Kaval demişken.
Benim köşem orasıydı.
Yallah. Ben böyle maç yaptım.
Allah başka kapıyı.
Kavalım ters.
Fight. Onun tersi düzü yok.
Var. Yamuk duruyor.
Yok onun tersi düzü.
Yamuk duruyor.
Sağı solu yok.
Beril döner tekme erkek.
Ben ne dedim?
Kızlar yumruklar nerede? Gardınız açık.
Yallah.
Ben yine mi ters giydim?
Gardını açma, kapat kapat. Yere sağlam basın, bekleyin. İzlemeyi öğrenelim biraz. Kapat Sümeyye gardını, ön tekmeyle it üstüne geliyorsa. Irmak sen kalktın mı?
Evet. Ben öyle.
Evet, stop. Tam güreşe giriyorduk.
Yerde dokuz.
Oturalım.
Hocam ama kolaydı ya.
Betül, Irmak gel.
Ben hocam ben sadece göremedim çok güzel.
Irmak eksik yalnız.
Bir dakika.
Hazır. Betül.
Elini bir şey olmaz.
Betül biraz sert dur, tamam mı? Başlayalım. otuzar saniyeden Tanju hocamız gelmişken yapalım değil mi kızlar?
Yapalım.
Tanju Hoca gelmiş.
Evet.
Hocam yine ben Sümeyye.
Dişine göre bir rakip mi?
Sümeyye oldu.
Benim kanalım açıldı.
Çünkü Sümeyye de hem yiyor hem vurabiliyor. Değil mi Beril?
Bir de hocam hareketli.
Ama hızlı ya.
Hareketli.
Hocam abimden öğrendim onu da.
Hoşuna gidiyor. Bak benim öğrencim senin öğrencinden bir şey öğrenmiş hocam.
İnanmam.
Yo evde dövüyor beni.
Ne diyorsun?
Dövüyor vallahi. Hocam seçebilir miyim? Hocam abime bir kere döver misin?
Dinlenelim.
Döverim.
Betül dinlenelim. Betül gel, Betül, Betül gel.
Hocam ya beni dövüyor.
Betül dövmek güzel mi? Betül hızlanır mısın biraz daha? Çok hızlı ol, tamam mı? Hazır.
Havalar Sümeyye ile Betül çıkartabilir misiniz?
Fight. Kızlar kalkmayan. Bulem. Sibel.
Hocam. Ben de çıkmadım.
Tamam. Sibel'le Bulem, sonra Sibel'le Deniz. Hızlı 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 hızlı. Hızlı Betül. Evet, hızlanalım.
Ay bir dakika başını döneceğim.
Çünkü çok dönüyorsun. Seni kovalıyor Betül. Irmak sağa sola hızlı iskif yapman lazım. Evet, onu yapacaksın Irmak. Çorabı nerede? Rümeysa, hocana demişsin ki annem bana televizyonlu odada ders yapıyor, derslerimi anlayamıyorum demişsin.
E ne yapayım? Televizyon açık oluyor, bunun yüzüne yapamıyorum.
Rümeysa, bizim televizyonumuz ne zamandan beri kapalı, kumanda kayıp?
Ben buldum ki kullandı. Ama sabah çıktıysa
Rümeysa, Rümeysa çık oradan.
ben
Rümeysa hava soğuk mu mont giymişsin?
Evet, stop. Gel Bulem. Betül biraz hızlanman lazım, tamam mı? Irmak kaçarken dönüyorsun. İskifleri hızlı yapmıyorsun. Tekme kızlar. Hazır. Fight. Tekme yapıyoruz. Hızlı çıkar Sibel. Sibel hızlı çıkar.
Elim çarptı. Elime çarpmadı.
Kaç dakika var?
Beş.
beş dakika. otuzlar saniyeden.
Hocam bir daha çıkacak mıyız?
Şş, kalkmayan.
Hocam uşu yapalım.
Kalkmayan.
Hocam ben kalkarım. Hocam ben süperle kalkıyorum.
İlk sen kalktın. Video çekerken. Evet stop. Bulem sen otur, Deniz gel. otuzlar saniyede kalkacaksın. Ee, Deniz teknik deniyorsun, tamam mı? Hazır. Başlayalım. otuzlar saniyeden çıkartacağım.
Hocam siz nerelisiniz? İngiliz.
No. Kastamonu.
Ne?
Ben Zonguldaklıyım, Kastamonuluyum.
Bir saniye hoca Zonguldak. Bir dakika ya. Zonguldak.
Hocam kızlık soyadınız ne?
Tanju Hocam, bakar mısınız?
Hocam
Kızlar oturalım. otuzlar saniyeden herkes ayağa kalksın. Kalk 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 kalk.
Bismillah.
Evet ayağa kalkalım.